Beni neyin canavara dönüştürdüğünü düşünüyorsun? İlacın.
İstediğiniz gibi resim bittiğinde eski kopyanın icabına baktık efendim.
Güzel. Yu'yla ne durumdayız?
Resmi görmek istediğine dair bir mesaj bıraktı.
Cevap verdiğin zaman onu şüphelendirmekten sakın. Hafızasını kaybetti ve bu yüzden bizden bile daha endişeli.
Anlaşıldı.
Göğsüm halka açık değil.
Canavar, bu garip kalp atışının nereden geldiğini biliyorum. <laughs> Buradan. Sanki ne kadar uzaktaysam o kadar düzensiz atıyor.
Beni kurtardığın için ikimizin kalbi de aynı hızda atıyor. Yakınken birbirimizi hissedebiliyoruz. Yakın ya da uzaksak bunu hissedemeyiz.
Sen de hissediyor musun?
Modun aniden değiştiğinde ve ne kadar uzakta olursak olalım.
Bu o filmlerde bahsettikleri telepati gibi bir şey mi yani?
Karşılıklı kısıtlamaların etkisi olarak adlandırmayı tercih ediyorum.
Menzili ne kadar?
Bilmiyorum. Aslında böyle bir şeyi ilk defa hissediyorum.
O tarafa yürü. Devam et hadi. Ya, dur! Orası. Neredeyse 100 metre kadar uzaktasın ve kalp atışını hissedebiliyorum. Bakalım teması kaybetmek için ne kadar uzaklaşmak gerek?
Tamam.
Neredeyse 1 kilometre uzaklıkta.
Oldukça uzaktayım.
Şu anda kalbinin yüksek sesle attığını duyabiliyorum. Devam et.
Duyabiliyor musun?
Evet.
Emin misin?
Hadi gitmeye devam et.
Şimdi?
Alo? Alo?
Şimdi duyabiliyor musun?
Alo? <laughs> Evet. Evet. 500 kilometre ötede. <laughs> Hoşça kal canavar. Asla geri dönme.
Hoş geldin. Çok yavaşsın. Henüz intikamımı almadım. Burada kalmamı istemesi için bir yol bulmam gerek.
Bu doğru mu?
Hayır. Bayan Tian'a nasıl şantaj yapmış olabilirler? Onun başkalarına yapmamasına şaşıyorum.
Peki Xiao Ji'nin parası nereye gitti? Ha? En çok gelir elde eden oyunculardan birinin hiç zor bir hayat yaşadığını duydun mu? Ha?
Amca, bana bağırmana gerek yok. Bayan Tian bana karşı da çok cimrilik yapıyor. Kiraya ve yemeğe para harcadıktan sonra her ayın sonunda benim de elime çok az para kalıyor.
Sana para kazandırmayan bir işte çalışıyorsun. Xiao Ji ile ilgili kötü niyetlerinin olduğunu belli ediyorsun. Sadece karakterinden ve kişiliğinden bunu anlayabiliyorum. Bu berbat bir şey.
Hayır, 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 hayır. Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Evimize kadar gelmişsin ve hala doğruları konuşmuyorsun.
Yeter, yeter.
Seni...
Zaten Shaozi'nin 8 tane asistanını korkuttun. Bu kadarı yetmez mi? Dongong. Dürüst ve güvenilir bir çocuk olduğunu görüyorum.
Onu suçlama. Aileler her zaman çocukları hakkında hep endişelenirler biliyorsun. Küçüklüğünden beri Shaozi'yi sosyeteye takdim etmek için yetiştirdi biliyorsun. Onu bu hedef doğrultusunda büyüttük. Sandı ki büyüdüğünde resimleriyle ya da piyano çalmasıyla dünyaca ünlü olabilir.
Kesinlikle onun ailesi.
Ve sonra da en az birkaç yüz milyon değerinde biriyle evlenebilirdi. Ah, ama onu kontrol edemedik. Oyuncu olmak ve halka kendini göstermek istedi. Ben de bu yüzden bugün burada sana bize yardımcı olman için soruyorum. Hayır, bir anne olarak sana yalvarıyorum. Bundan sonra bize Shaozi'nin attığı her adımı söyle.
Yapamam teyze. Eğer Bayan Tian öğrenirse benim derimi yüzer.
Gerçekten yapamaz mısın?
Gerçekten yapamam.
Gerçekten yapamaz mısın?
Gerçekten yapamam.
Kesinlikle yapamaz mısın?
Kesinlikle yapamam.
Kesinlikle yapamayacağından emin misin?
Eminim gerçekten ve kesinlikle yapamam. Kesinlikle yapamam. Ama aileler her zaman çocukları hakkında endişelenir.
Beni uzun süredir falına baktırmak için aramadın. Ne oldu? Vaz mı geçtin? Doğru. Senin kadar şanssız biri kendi güvenliğini ancak ölümsüz bir ev hayvanıyla sağlayabilir.
Kestik. Sonraki sahne. Bir sonraki sahne Bayan Zengin.
Önce ben gideceğim.
Canavar sayılıyor mu?
Vay canına. Geliyor.
Çabuk fotoğraf çekelim hadi.
Merhaba. İşte orada. Çabuk gidelim hadi.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Shaozi?
Çok güzel görünüyor.
Profesör Lee.
Uzun zamandır görüşmüyorduk. Biraz önce işten çıktım ve burada oturduğunu gördüm. Geçen bana çabuk iyileştiğini söyledi.
Evet, tamamen iyileştim. Şeklimin bozulmasını isteyen tüm o insanlar büyük hayal kırıklığına uğradılar. Bu arada Annie 10 yaşına gelmiş olmalı, öyle değil mi? Geçen ilk ayrıldığımızda o kadar sinirliydi ki bizi bir daha görmek istemediğini söylüyordu. Büyümüş ve siniri geçmiştir değil mi?
Ben 2 yıl önce boşandım. Annie Annesiyle beraber Amerika'ya gitti.
Aa, özür dilerim, bilmiyordum.
Sorun değil. Benim hatamdı. Onlara yanlış yaptım. Tüm odağım işimdeydi. Onları ihmal ettim. Bu arada birçok araba kazası pek çok insanın üzerinde kalıcı hasarlar bırakır. Bazen hastaneler bunu anlayamaz. Eğer şu anda çok meşgul değilsen kanına bakmak ve daha detaylı araştırma yapmak için benimle araştırma merkezine gelmeni istiyorum.
Hayır, bende kalıcı hasar yok.
İlk zamanlarda semptomlar belirgin olmaz maalesef.
Gerçekten gerek yok. Bende kalıcı hasar olmadı. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Görüşürüz.
Xiaozi, sen...
Efsanevi Ev. Bölüm 11-15.
Potansiyel damat için çok az gereksinimlerim var. Xiaoji neden evlenemiyor ha? Neden?
Karamsarlığını bu kadar abartma. Konu aşka gelince kızımız her zaman şanslıydı. 7 tane erkek arkadaşı oldu.
Peki her biri neden ondan ayrıldı ha?
Artık şu andan itibaren eğer uygun biriyle tanışırsa ilişkilerinin bitmesine izin vermeyeceğiz.
Hmm.
<laughs> Kesinlikle ve kesinlikle. Ayrılmalarına izin vermeyeceğiz.
Benim karım çok akıllı. Hmm.
Bu yüzden ona karşı aşırı korumacı olmana gerek yok. Eğer ortada yüzlerce milyon değerine ona normal bir hayat verebilecek biri varsa onunla evlenmesine izin veririz.
Şu anda bu olayın sabotaj olduğuna dair elimizde bir kanıt yok. Uykuda olan bedenle ilgilenen bütün kişileri ve kurumları bulmama yardım etmeni istiyorum senden. Tamam mı?
Çoktan bir liste yapmaya başladım. Bu gece sana mail atarım.
Merhaba, siparişinizi aldık. Özel bir şey sipariş ettiğiniz için gelmesi birkaç hafta sürebilir.
Bu nedir?
Sorun ne? Tuvalet ne tarafta?
Orada. İyi misin?
İyiyim. İyiyim. Ben siz devam et. Ben iyiyim.
Ah, işte orada. Ah, merhaba. Huan, bir fotoğraf lütfen.
Bir fotoğraf lütfen.
Ah, lütfen.
Fotoğraf çekilebilir miyiz? Lütfen. İmzanızı alabilir miyim? Affedersiniz.
İşte geliyor.
İmza lütfen.
İnanılmaz.
İmzalar mısınız lütfen?
Çok güzel.
Sizi seviyorum.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz lütfen?
Lütfen. Fotoğraf çekilebilir miyiz? Buradayım.
Lütfen bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Hadi hadi koşun. Merhaba.
Lütfen, lütfen.
Bir fotoğraf çekilelim lütfen.
İmza alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Çok güzel. Hadi. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz lütfen? Çok istiyoruz.
Hadi seninkini de imzalasın.
Ay, sizinle bir hatıra Güzel görünüyor.
İmzalatacağım. Aa, şuna bakın, çok tatlı.
Ben de imzalatacağım. Ben de imzalatacağım.
Harika biri.
Sıra bende. Çok güzel.
Affedersiniz.
Bir fotoğraf lütfen.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Affedersiniz.
Lütfen.
Teşekkür ederim.
İmzanızı alabilir miyim?
Merhaba Bay Ye, teşekkür ederim.
Affedersiniz. İmza lütfen.
Lütfen gider misiniz? Bu benim arabam.
İmzalar mısınız lütfen? Sizi seviyorum. Lütfen.
Bayan Zeng, çok güzel olmanız arabamı engelleyebileceğiniz anlamına gelmiyor.
Fotoğraf çekilebilir miyiz? Buradayım.
Yichen! Dersten çıktın mı?
Hadi hadi koşun. Merhaba.
Bunlar senin öğrencilerin mi? Hepsi çok tatlı.
İmza alabilir miyim?
Hepinize merhaba.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ah, Bay Yi ile çok yakın arkadaşızdır.
Gördün mü?
Bu akşam beraber yemeğe gideceğiz.
Hadi seninkini de imzalasın.
Bugünlük bu işi burada bitirsek olur mu?
Evet millet. Bunu artık bitirelim olur mu? Sanatçıların da mahremiyete ihtiyacı var.
Oo!
Oo, vay
Aa, şuna bakın, çok tatlı.
<laughs> Vay be, görüşürüz.
canına. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Tamam.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet, güzel.
Sağ ol. Ama artık beni taciz etmen hakkında konuşabiliriz bence. Ne dersin? Ah!
Kadın olmak gerçekten zor. Ama artık benim adımı nereden bildiğini konuşabilir miyiz?
Eskiden stüdyodan Tinjing'i almaya gelirdin hep. Seni gördüm. Ve aldatan bir insan olman da iyi bilinen bir konu.
Bu doğru. Sen ve eski kız arkadaşım. <laughs> İyi anlaşamıyorsunuz. Artık oturup konuşmamız için daha fazla konumuz var, doğru mu? İkinizin neden anlaşamadığını anlamıyorum gerçekten. Televizyonda bir peri gibi görünüyor. Güzel, tatlı bir bebek gibi. Ama özel hayatında huysuz ve çok dırdırcı, doğru mu?
Memur bey, burada bir sapık var, burada bir sapık var.
<laughs> Bayan Zeng, köprüleri yakmak iyi değildir.
Rakipler sadece eşit oldukları için bile rakip olabilirler. Rakibime tepeden bakıyorsan bana da öyle bakıyorsundur. Memur bey, az önce belime dokundu.
Ayrıca topuğuna da dokundum.
Yoksa sen ona vurdun mu?
Alçak. Sen kimin tarafındasın?
Canavar. Çok uzun zamandır hayattasın. Kimin için çorba yapıyorsun? Bu benim için mi yoksa? Senin için farklı olduğumu biliyordum canavar. <laughs>
İlk defa yemek yapıyorum.
Böyle yenilemeyecek bir yemek yapma sanatını hangi gezegende öğrendin?
Kitapta pirinç, su ve tuz yazıyor. Bir saat boyunca kısık ateşte pişirin.
İçine ne kadar tuz koydun acaba?
Kitapta biraz koyun yazıyor. Bu yüzden pirinçten biraz az koydum.
Ah, bu kadar tuz önümüzdeki 200 yıl boyunca bedenimi koruyabilir. Asistanım kadar aptal biri bile... Bulaşıkları yıkamayı unutma.
Yarınki toplantının yeri ve zamanı gönderildi efendim.
Güzel. Yarınki tuzak kusursuz olmalı.